Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bir tanıtım videosu yapacağım. Arkadaşlar, Free Admin oyunu yaptım. Gördüğünüz gibi. Bu oyunun linki açıklama kısmında olacak. Gelip oynayabilirsiniz. Bu oyunu grup üzerine yaptım. Yani grubun sahibi benim. Grubu nasıl aldın diye soracak olursanız bedavaya aldım. Yani grup bedava, grup bakarak Roblox'ta şu aratma yerine. Arkadaşlar, oyunu grubun üzerine yaptım. Şimdi size oyunu tanıtacağım. Şimdi bu oyunun linki açıklama kısmında olacak. Buraya tıkla isterseniz mesela gelip tıkladınız diyelim. Oynaya bastınız, oyunu gösteriyorum şu an. Bekleyin. Açılıyor. Bu arada VIP server'ı da bedava yaptım ki rahat mesela private server alırsınız, arkadaşlarınızla oynarsınız. Bedavaya. 25 kişilik yaptım max player. 25 kişiye kadar oynayabilirsiniz yani. Şimdi arkadaşlar, ben rank over diyor ya. Neden ben rank over diyor? Çünkü ben oyunu ben yaptığım için ben otomatikman over oluyorum. Ama siz arkadaşlar over olmayacaksınız. Sizin rankınıza 3 yaptım, yani admin. Bu normal free admin oyunlarında benim gördüğüm kadarıyla non admin yapıyorlar, yani 0. Ama arkadaşlar, ben sizi düşündüğüm için siz de rahatça oynayın diye admin yaptım size, 3 rank yani. Bakın, adminin komutları da hatta bunlar arkadaşlar, çok trolleyici komutlar var. Çözebilirsiniz isterseniz, gelip oynayabilirsiniz. Over adminlik için de arkadaşlar, over adminliğe sahip olursanız bütün komutları yazabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar, over admin için bir Game Pass yaptım 7 Robux'a. İsterseniz bunu alıp o bütün komutları da yazabilirsiniz. Eğer bunu almazsanız bir tek admin, mod, VIP ve non admin komutlarını yazabiliyorsunuz. Eğer admin'le over'ın komutlarını yazamıyorsunuz. Onu da belirtmiş olayım. Eğer bunları da yazmak istiyorsanız 7 Robux'a bu Game Pass'i alın. O zaman yani ucuz yaptım arkadaşlar. Normal oyunda ben gittim baktım geçen gün 777 Robux yapmışlar Game Pass'e, over Game Pass, düşünün. Ben 777 Robux'tan 7 Robux yaptım size düşündüğüm için. Yani ucuz. 7 Robux yaptım. Normal. Arkadaşlar, böyle harita yaptım bu arada. Tamamen trolleyici olsun diye. Yani böyle duvarlar falan koydum haritanın dışına çıkmayın diye. Yani haritayı niye model falan koymadın diye soracak olursanız, bu free admin oyunu olduğu için yani geniş alan yaptım ki birbirinizi rahat trolleyin falan diye. İsterseniz tabi girirseniz trollersiniz. Oyunun tanıtımı bu kadardı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.